İyiyim, teşekkür ederim Ayşe Hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ne şikayetiniz var? Hangi şikayetle geldiniz buraya?
Yani boyun damarlarımda aslında yaptığım zamanlar çok daha rahat hissediyordum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Özellikle masa başında bilgisayarla uğraştığımda duruş bozuklukları da bence oluyor.
Evet.
Onunla da ilgili oluyor.
Hı hı. Direkt ne kadar yüzde elli, yüzde altmış azaldı mı?
Şimdi onu düşünüyorum işte buradan sonra mutlaka bir şeye başlamam gerekiyor.
Devam etmenizde fayda var bence de.
Çünkü onu
Güzel. Herhangi bir ağrınız var mı bunda?
yok şu anda yok.
Yok. Bu tarafa çevirelim. Güzel. Şimdi şu şekilde bir eğelim.
Evet, burada mesela biraz var evet.
Burada ağrı var mı? Tamam. Diğer tarafa bir bakalım.
Yani o da böyle bir tutukluk.
Şimdi diğer tarafa doğru. Burada herhangi bir var.
Evet.
Uyuşma oldu değil mi?
Evet evet var.
Şuna bir bakalım. Bir yana eğelim. Güzel. Şimdi bir yana açıyorum kolumu. Tuttum.
Hı hı.
Tarafınız daha güçsüz bu arada.
Evet.
Evet.
Sol taraf.
Bir de bu tarafa bakalım. Şöyle indirdik. Sıkıştırıyorum. Nefes aldım. Serbest bıraktım. Tekrar nefesini ver. Nefes al. Çok güzel. Bir nefes al. İki, nefesimi verdim. Nefes alarak kollarımı yana doğru açıyorum. Nefes aldım. Son kez nefesimi verdim. Tekrar derin nefes aldım. Yukarı kaldırdım. Şimdi nefesimi verdim, indirdim. Nefesimi verdim. Evet, yeterli. Heh. Güzel. Şimdi kalkarken dik bir şekilde kalkıyorum. Yatarken nefesimi veriyorum. İyice nefesimi verdim, yattım. İyice bütün nefesinizi verdiniz. Nefes alarak kalkıyorum. Evet. Şimdi son egzersiz. Geri tekrar nefesimi verdim. İyice esnedim. Daha dik durarak. Evet. Şöyle. Heh. Nefesimi verdim. Tekrar nefesimi verdim. Nefes alarak kalktım.
Daha çok e, kas iskelet sistemi rahatsızlığı olan, omurga rahatsızlığı ve eklem rahatsızlığı olan kişileri almaktayız. E, biliyorsunuz son dönemde eklemlerde kireçleme, duruş bozukluğu, skolyoz, kamburluk gibi rahatsızlıklar çok fazla. E, bunlara yönelik de destek hizmeti vermekteyiz. E, randevu oluşturup gelen danışanlarımızı öncelikle bir fiziksel değerlendirme, varsa M R'larına da bakıp ona yönelik bir egzersiz programı belirliyoruz. E, haftada iki gün E, düzenli bir şekilde iki ay boyunca hizmet veriyoruz. E, aynı zamanda birimimizde e, psikologumuz ve diyetisyenimiz de var. Ekip çalışması şeklinde çalışıyoruz. Uygun görürsek birbirimize hastalarımızı da, danışanlarımızı da paslıyoruz. E, on sekiz altmış beş yaş arası bütün kadınlarımız ücretsiz hizmetten yararlanabilmekte. yüz seksen beşten arayıp randevu oluşturabilirler.
Benim de kalça eklemlerimde ve leğen kemiği eklemimde problem var. Fizik tedaviye uzun süre gittim, ağır tedaviler gördüm. Geçen yıl Ayşe Hanım'la karşılaştım, muayene oldum ve geldim, başladım. Çok memnunum, bacaklarım rahatladı. Ben şu anda burada dört haftalık bir süreç geçirdim. Bence herkes gelsin, her kadın gelsin sağlığı için. Burada fizyoterapiste uğrasınlar, psikoloğa uğrasınlar, diyetisyene uğrasınlar. Gerçekten harika bir yer. Kapıdan girerken güler yüzle karşılanmak çok önemli bir şey. Çok önemli. Suratı asık insanlarla karşılaşmıyorsunuz. İçeriye girince yine güler yüzlü insanlarla ve temiz bir ortamda çalışıyorsunuz. Hijyenik bir ortamda çalışıyorsunuz. Hatta ben geldim, yan tarafta bir oda var, bu oda ne diye açtım baktım. Çocukla gelenlerin çocukları da orada oynuyormuş. Çok güzel bir şey.
İki aydan beri yaklaşık merkeze geliyorum. Çok memnun kaldım. Kolumda ve bacağımda ağrılarım vardı. Bugün son seansım ve ağrılarım hiçbiri kalmadı. Mutlu geldim, mutlu gidiyorum. Arkadaşımın tavsiyesiyle geldim. Viranşehir Mahallesi'nde oturuyorum, Mezitli'de. Öncelikle güler yüzleriyle karşılaştım. Ayşe Hocam, Fatma Hocam, e, girişteki arkadaşlarımız. E, Mutlu gelince, e, mutlu da hareketlere güzelce e, devam ettim. Bugün son seansım ama faydasını çok gördüm. Herkese tavsiye ediyorum ben. Ve buna benzer kadın merkezlerinin devamını diliyorum. Sık açılmasını istiyorum ben. En azından şubeler çoğalırsa bizlere belki tekrar geldiğimizde daha çok sıra gelecek diye düşünüyorum.
Ee, çok güzel de hizmet aldım. Seanslarımı tamamladım aslında, son günüm. Çok güzel bir süreç geçirdim. Hem güler yüzlü personelle hem hocalarımızın eşliğinde birebir yapılan hareketlerle geldiğim zaman bile yorgun geldiğimde de çok iyi hissederek buradan çıktığımı söyleyebilirim. Kadınlar için yapılmış çok güzel bir hizmet. Ee, umarım diğer yerlerde de açılır. Yani ilk başta hocalarım zaten hep yapılan hareketleri tek tek e, izleyerek yaptırdıkları için yanlış yapmama duygusu çok e, iyi hissettirdi bana. Seanslarımızı tamamladığımızda da diyorum ya, ağrılarda da azalma oldu. Bundan sonra da umarım evde de devam edeceğiz. <laughs>